İnne lillahi ve inne ileyhi raciun. Ondan geldik, ona geri döneceğiz. Bu şekilde yaşamak lazım. Niye peki hocam? Mesela bir hafız sureyi okuyor, zihninde kalıyor. Aynı bunun gibi. Yani bir de baktın ki güneş doğdu, kalp parladı, sisler gitti. Bu iş kolay görünüyor. Ama biraz çetindir. Hafızlık bitti ama daima tekrarlanması lazım. Sürekli Allah'ı zikretmek lazım. Niye Allah'ı zikredeceksin? Çünkü Allah'ın mekanı olan, yani insanın kalbi Allah'ın mekanıdır. Mekanı olan Allah'tır. Allah sen zikrettikçe Mevla Teala ne oluyor? Kalbe geliyor. Şimdi biz ne yapıyoruz? Sürekli birbirimizle çatışıyoruz Müslümanlar olarak. Bundan dolayı Mevla'yı unutmuş durumdayız. Herkes kendi nefsiyle çarpışmaya devam etmesi lazım. En büyük düşman odur. Nefis içeriden, şeytan dışarıdan kaleyi delmeye çalışıyor. İmanla oynuyor. İman gidiyor. Kimsenin haberi olmuyor. Beni kim yarattı diye niye sormuyorsun? Yahu hoca efendi üzümü ve bağını sorma diyor. Sen asıl hırsızsın desene, üzümü yiyeceğiz de lakin bunu kim gönderdi diye sormayacağız, olur mu? Teknik bu kadar ilerledi. Bir buğday tanesi, bir üzüm tanesi icat edebilen var mı? Yerden bir yeşil ot icat edebilecek var mı? Yok. Bu milletlerin hepsi Allah'ın nimetlerinden de Allah'a geçin. O nimetler size Allah'a geçmek için basamak olsun. O nimetleri görünce kim yarattı diye düşünün. Yani şunu düşünmek lazım. Bir domates sofraya geldiği zaman bu ne merhalelerden geçiyor. Tohumdan ta domates oluncaya kadar ne zahmetlerle geliyor. Ama sen ne yapıyorsun? Kesip ağzına atıyorsun, yiyorsun. Çok basit olanı yapıyorsun ama ne zorluklarla kapına geliyor. Bunu düşünürsen Mevla Teala nasıl yarattı, ne kudret sahibi dediğin zaman bu bile çok büyük bir ibadettir. Sen üzümü yiyor, bağını sormuyorsun. Asıl bağını soracaksın. Eğer sorarsan yarın ahirette eğer sormazsan yarın ahirette sorulacaksın. Eğer yoksa ne vereceksin? Varsa amelin vereceksin. Amelin de yoksa gidip onun yerine cehennemde yanacaksın. Bak Resulullah Efendimiz ne buyuruyor? Beşikten mezara kadar ilim talep et. Ve diğer bir hadiste ise ilim Çin'de olsa bile talep et. İlim kapının dibinde. Medreseler kapının önünde. Sen ona bakmıyorsun. Derdimiz yemek, içmek, gülmek, nereye gidiyoruz? Bu şekilde nereye gidiyoruz cemaat Müslüman? Muhasebe gününe gidiyoruz. Ahiret gününe.
Şimdi ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. İnsanlara muhasebe günleri yaklaştıkça onlar gaflet içinde yüz çevirici kimselerdirler. Halbuki gün, gün ve gün ahiret ne oluyor? Bize geliyor. Biz ahirete gidiyoruz, ahiret bize doğru geliyor. Mevla Teala ne yapıyor? Biz o günden gafiliz, yüz çevirmişiz. Yani gaflet içinde. Ben de yüz çevirip, benden yüz çevirip gidiyorlar. Rablerinden kendilerine gelen her yeni ihtarı, yani ayetleri hep eğlenerek dinliyorlar. Bir ayet geliyor, onu dinlerler. Onu dinledikten sonra da oynuyorlar. Durum bu şekilde. Hiç durumumuz yok. Fetva gazetelerden, televizyonlardan, telefonlardan maalesef şu an böyle. Adam elinden telefonu düşürmüyor. Hocam neye bakıyoruz? Hocam ben bir şeye baktığım yok. Neye bakıyorsun peki? Haberlere bakıyorum. Kardeşim sen haberlere bakıyorsun, bir bakıyorsun yüzsüz bir tane kadın çıkıyor önüne. Nereden çıktı? Reklamlardan çıktı. E ne oldu senin haberlerin? İşte düşünmek lazım. Haberlere bakıyor. Haberlere bakmak bile sıkıntı ya. Yani ne kadar da şey olsa tamam, yani kurtulamıyor şu telefondan. En azından şu sosyal medyadan uzak durmak lazım. Ya bir sosyal medyaya bir dalıyorsun. Yani hacısı da hocası da biz kendimiz görüyoruz. Yani şahit de olduk. Hoca arkadaşlarımızı bile bozuyor. Gerçekten bozuyor. Yani nasıl bir meretse bu sosyal medya dedikleri illet şey. Bulaştı mı kurtaramıyor adam. Ya adam bir TikTok denilen şey çıkmış. Tamam, TikTok denilen adam ya neyini paylaşıyor ya? Hanımını, karısını, kızını her tarafı ne yapıyor? Teşhir ediyor. Adam yetmiyor, detaya girmiyorum. Ya daha neler neler yapıyorlar. Niye? Bağış gelecek, para gelecek. Ya o para için Mevla Teala sana zaten rızkını veriyor. Neyin peşindesin sen? Instagram bilmem ne, Facebook var vesaire vesaire. Arkadaşlar hocam derdi bu akıllı telefonu kullanan adam, yani özür diliyorum size söylüyorum. Bizim için söylüyor, talebeler için söylüyordu. Üstünüze alınmayın, sözüm dışarıdan, meclisten dışarı. Bu akıllı telefonu kullanan adam akılsız, akılsız telefonu yani tuşlu telefonları kullanan ise akıllı adamdır. Niye? Çünkü imanını muhafaza edebiliyor. Akıllı telefonda adam senin aklını alıyor. Yani o akıllı telefon seni ne yapıyor? Esiri haline geliyor. Gerçekten öyle. Bir eline alıyorsun, bir bakıyorsun namaz vakti geçmiş. Bir oyuna dalıyorsun, bir bilmem neye dalıyorsun, bir bakmışsın ki akşam olmuş. Bir dalıyorsun, adam geçiyor yatağa, ya geçiyor yatağa yatmış, böyle böyle bakıyor. Yani yatırmıyor ya şu illet. Normalde var ya akşama kadar çalışıyoruz, hepimiz çalışıyoruz. Yorgunluktan kafamızı kaldıramıyoruz.
El telefon olmasa var ya, pat düşüp yatacağız yani. Gerçekten öyle. Yani kendimizden de biliyoruz, yorgunluktan düşüp yatıyoruz. Bir bakmışsın yatmışsın. Çocuklar kalk kalk diyor, hadi yemek saati bilmem ne. Hadi saat kalk, teheccüd geldi, akşam geldi, bir şey. Yorgunsun ama telefon oldu mu gözler kapanıyor, telefon ara sıra böyle elden düşüyor. Düşüyor. Ondan sonra bir irkiliyorsun, bir daha bakıyorsun, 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 bir daha. Yani yatırmıyor seni. Acayip bir şey ya. Allah bizleri kurtarsın bu telefon belasından. Yani en azından düşürebilirsek, en azından sosyal medyadan uzaklaşabilirsek çok ne ala. İmanımızı kurtarırız bu vesileyle.